Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir yaptığımız karışım vardı. Onun içeriğiyle alakalı, faydalarıyla ilgili bir video hazırlamak istedik. Şimdi bu yaptığımız karışım arkadaşlar, daha önce de birkaç defa aslında paylaşmıştım ben bunu. Ama ya müthiş faydalı. Geri dönüşler çok iyi. Aldığımız sonuçlar çok iyi. Yani birkaç deneme yaptık. Onlardan netice bekliyorduk. Onların neticeleriyle alakalı bir takım güzel sonuçlar geldi. Onları da ben sizlerle paylaşmak istedim. O sebeple biraz bunu böyle bir video hazırlamak gerekliliği ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar bu içerisinde bal, polen, propolis ve arı sütü olan bir karışım. Benzer ve türevlerine internet sitelerinde falan görebilirsiniz. Görüyorsunuzdur muhtemelen, karşınıza çıkıyordur. Ama tağşiş ürünlerin şu sıra çok revaçta olduğu, çok denetimsiz olduğu bir dönemde bu tarz gıda takviyelerinin üreticisinden alınmasından yanayım ben açıkçası. Nasıl bir tereyağını gidip köy pazarından tanıdığınız, bildiğiniz bir yerden almaya çalışıyorsanız, balı, eti yine tanıdığınız kasaptan alıyorsanız, bu tarz ürünleri de tanıdığınız, bildiğiniz, üreticisi olduğunu değerlendirdiğiniz kişilerden almanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz yani faydalarını söylemeye gerek yok ama şimdi bal içerisinde doğal şekerler içerir. Fruktoz, sakaroz, yani bir meyve şekeri diyebileceğimiz şekerler içerir. Şimdi bu içerisinde glikoz ve balın akım döneminde çok yoğun bir şeker verilmediyse eğer çıkacak oran %5-6'dır maksimum şeker oranı. Bu da bir meyve şekerinde çıkacak şeker miktarıdır. Ama diğer türlü işte bu değerlerin üzerine çıktığı zaman bunun kullanımı hem sakıncalı hem zararlı.
Onu çok, ya çok değil, hiç tavsiye etmiyoruz açıkçası. Hani sonuçta zehir yiyorsunuz. Yani arıya verdiğimiz o balı bile arı tüketmiyor. O nedenle normal üretici bunu evde çoluğuyla çocuğuyla yediği balı zehirlemez diye düşünüyorum. En azından biz öyle yapıyoruz. Doğalını insanlara ulaştırma gayesindeyiz, düşüncesindeyiz. İşin hem maddi hem manevi boyutu var. Biz birazcık da o tarafından bakıyoruz olaya. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz asidik bir malzeme. Bal içerisinde bakteri bulundurmuyor. İçerisinde yoğun antioksidanlar var. Enerji kaynağı sonuçta, yani içerisinde işte meyve şekeri, fruktoz, sakaroz, doğal şeker bulundurduğundan dolayı enerji deposu. Şimdi arkadaşlar polen var dedik. Polen de protein, amino asitler, vitaminler ve minerallerden oluşan bir zengin bir doğal beslenme kaynağı ve doğada tam gıda olarak geçiyor arkadaşlar literatürde bu polen, bildiğiniz üzere. Bunun da faydaları bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hücre yenilemesine etki ediyor, enerji veriyor ve yorgunluğu gideriyor. Fakat yani o şekilde geçiyor ama şimdi hemen onunla ilgili ben şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bir İngiltere'de yapılan bir çalışmada ben akademik çalışmalara da bakıyorum. Oralardan veri toplamaya çalışıyorum bunlarla ilgili. Sonuçta kendim hekim değilim, şifa dağıtıcısı asla değilim. Üreticiyim ve bu yaptığım ürünün neye faydası olduğunu araştırmaya çalışıyorum kendi çapımda. Dergi Park Türkiye'deki bu akademik yayınların yayınlandığı birim. Yurt dışı kaynaklı da Google Scholar'dan bakıyorum ben. Üniversite kaynaklarında, yani akademik çalışmaya girdiyse eğer bu veri, ben onu alıyorum. Verdiğim insanlara da bunu o şekilde anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar orada gördüğüm enteresan bir şey. Gastriti iyileştirir, prostatı iyileştirir. Polenin içerisinde yani akademik çalışmaya girmiş bu. Şimdi onlar da şöyle diyorlar, %65'lik bir başarı bizim için çok iyi bir başarıdır diyorlar. Ve bu sonuçlar, yani orada çıkan sonuçlar %90, %95 değerli arkadaşlar. Şimdi hani iyi gelir filan demiyor, iyileştirir diyor. Ve ben bunu kendimde test ettim. Arkadaşlar ben 25 yıl mide koruyucu kullanmış birisiyim.
25 yıl gün aşırı, yani bir gün olmasa bir gün mutlaka mide koruyucu kullanıyordum. Tesadüf eseri bunu işte arıcılığa başladıktan sonra kendi aldığım polenden kullanmaya başladım. Bir müddet sonra ben mide rahatsızlığımın azaldığını hissettim. Yani nedendir ne değildir bilmiyoruz tabi. Tamamen tesadüfen işte bu polenin ne işe yaradığını bir araştırayım, şey yapayım filan derken o arada biz bu veriyle karşılaştık. Orada söylenen şey, orada yazan, daha doğrusu bu kaynakta geçen şey, gastriti iyileştirir. Yani bu midedeki zararlı olan helikobakterileri yok edilmesinde çok önemli bir etken değerli arkadaşlar. O sebeple ve ben hani kendim iyileştiğim için bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ve ben yıllardır şey kullanmıyorum arkadaşlar. Mide koruyucu kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir de arı sütümüz var. Arı sütümüz, evet arkadaşlar, şimdi arı sütü dediğimiz gibi bir kraliçe arının beslenmesi için olmazsa olmazdır. Arı sütüyle besleniyor kraliçeler bildiğiniz üzere. <clears throat> Şimdi tabiri caizse ben bununla ilgili şöyle diyorum. Bir arının ömrü 42-43, maksimum 45 gün. İşte kış aylarında çok yoğun soğuk olursa arı hani uyuşuk bir duruma gelirse o zaman 6 aya kadar da ömrü uzayabiliyor. Ama hareketsiz kaldığı sürece bu. Hareket ettiği müddetçe ömrü bunun 42-43, bilemediniz 45 gün. Şimdi arı sütüyle beslenen kraliçe ömrü 6, 7, 8 diyen var, 5 yıl diyen var ama 7 yıl ortalaması olan ömrü olan bir arıdan bahsediyoruz. Ve bunun beslenme kaynağı arı sütü değerli arkadaşlar. Ben bunu hani şey olarak değerlendiriyorum. Yani ölümsüzlük iksiri. Hani haddimize değil ama hani 40 günlük ömür nerede? 7 yıllık ömür nerede? Aradaki tek fark arı sütünün olması. Şimdi arkadaşlar bu arı sütü süper besin. Yani doğadaki hücre yenileyebilen belki de tek gıda. Ben hani araştırdığım kaynaklardan edindiğim bilgi o şekilde ama belki başka bir gıda da vardır, onu bilemiyorum. Fakat doğadaki hücre yenileyebilen tek gıda olarak biliyorum. Arkadaşlar bu cildi yeniler, yaşlanma karşıtı etkileri vardır. Enerji verir, hormon dengesini sağlar, zihinsel dağınıklığı giderir, enerji verir.
Üreme için çok faydalıdır arkadaşlar. Bu da literatürde geçen şeyleri vardır. Akciğerlerdeki bu şeylerin temizlenmesiyle alakalı da faydaları olduğuna dair yazılar okumuştum ben. Yine akademik çalışmalardan akciğeri temizlediğine dair bilgiler var. Şimdi bunu arkadaşlar ben propolis'i de anlatayım temelli, ondan sonra en son şeyini söyleyeyim. Propolis de arkadaşlar bildiğiniz üzere arıların kovanlarını korumak için ürettikleri bir gıda. Bunu biz çözdürüyoruz, çözelti haline getiriyoruz. O şekilde kullanıyoruz. Katı halde kullanmak mideye falan zarar verebiliyor. Yani eritilmesi çok zor olduğu için, midede erimesi zor olduğu için mideyi yoruyor. Rahatsızlık verebiliyor. O yüzden önerilen bunun arkadaşlar çözülmüş vaziyetteki propolisin, yani damla olarak tüketilmesi veya sprey olarak tüketilmesi öneriliyor. Şimdi arkadaşlar bu da vücudu enfeksiyonlara karşı koruyor. Boğaz ağrılarına, ağız yaralarına çok iyi geliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Antikanserojen bir etkiye sahip arkadaşlar. Kanserin tedavisinde kullanıldığına dair ben ciddi çalışmalar okudum. Hücrelerin, kanserli hücrelerin birbirleriyle iletişimini engellediğine dair yine çalışmalar var. Türkiye'de yapılmış birkaç üniversitesinin çalışmasında tip 1, tip 2 diyabet hastalarının tedavisinde alternatif gıda olarak kullanıldığına dair şeyler var. Biliyorsunuz pandemi döneminde propolis çok revaçtaydı. Yani onun şeyi çok çoğaldı. Propolisin akciğeri temizleme gibi de bir özelliği var. Koah hastaları üzerinde etkileri hiç yadsınamayacak şekilde çok büyük arkadaşlar. Şimdi bu karışımı biz yine ben bir çalışmada bulduğum verilere göre hazırlıyorum arkadaşlar. Belli oranları var, ona göre karıştırıyorum. Ya İlla ki herkesin bir şeyi vardır ama hani onlar öyle yapmışlar, verim almışlar. Biz de o şekilde yapalım dedik. O şekilde devam etmeye çalıştık. Şimdi ben bunu yapıyorum. Polen içerisinde biraz yaş polen kullanıyorum tabi. Polen içerisinde biraz geç eriyor bunun. Karıştırıp günde sabahleyin aç karnına bir Tatlı kaşığı kadar tüketiliyor. Demir kaşık arı sütünü bozuyor. O sebeple arı sütünü kesinlikle demir kaşıkla kullanmayın. Güneş ışığından ve ısıdan koruyun. Buzdolabında da muhafaza edilmesi gerekmiyor. Çünkü çok katı bir kıvama geliyor. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyecektim ben asıl. Şimdi egzama olan dostlarımızda, arkadaşlarımızda egzamaya karşı bunun çok faydası olduğuna dair ciddi çalışmalar var. Şöyle ki ben bunu bizzat bir abimize vermiştim. O denedi. Ya ben bilgim yoktu. Sadece o yaşlılığın verdiği etkilerden korunmak için almıştı ve bağışıklığını güçlendirmesi için. Sonrasında o söyledi bana. Ya dedi bu egzama vardı benim ellerimde dedi, çatlıyor. Bazen de dedi kanama yapıyordu filan dedi. Onlar dedi tamamen iyileşti. Elini gösterdi. Eli benimkinden farksızdı. Ve dedi sen dedi bunu az bile anlatıyorsun dedi. Yani faydalarını dedi. Ben de dedi referans olabilirim sana dedi bu konuyla alakalı dedi. Şimdi arkadaşlar egzama ile alakalı yapılmış yaklaşık 2500 kadar bir çalışma var. Bu çalışmalardan çıkan ortak sonuç şu. Egzama bağışıklığın zayıflamasından dolayı ortaya çıkan vücut tepkimesi. Yani elde, ayakta, işte kafada, vücudun herhangi bir yerinde çıkan bir tepki. Vücudun verdiği bir tepki. Şimdi bu yaptığımız şey karışım bağışıklık sistemini güçlendirdiği için arkadaşlar yani bunun etkilerini tamamen sıfıra indiriyor. Şimdi bizim annemin bacağında vardı öyle bir şey. Bunu kullandıktan sonra tamamen geçti. İzi dahi kalmadı. Eşimde vardı, yine ona kullandık. Onda da aynı şekilde olumlu sonuç aldık. Şimdi tabii ki doktora gidin, hekimler görsün, tedavisini şey yapın ama ya verdikleri kremler sadece kaşıntıyı giderdi. Başka bir faydası olmadı. Ama bunu kullanmaya başladıktan sonra tamamen şey düzeldi. Egzama düzeldi ve çok ilginç bir şey anlatacağım şimdi size. Yani doktorlar belki kızacaktır bunu ama Annemde kemik erimesi vardı arkadaşlar ve her gittiğimiz kontrolde de sürekli ve hızla ilerliyor şeklinde bize şey yapılıyordu. Sürekli bu şekilde söyleniyordu. Yani ölçümleri yapılıyor. İşte serum veriliyor, işte iğne veriliyor. 3 aylık, 6 aylık periyotlarla takibi gerekiyordu. Daha sonra Japonya'da yapılmış bir üniversite çalışması denk geldi bana bu konuyla alakalı. 10 tane fare üzerinde denenmiş bir çalışma. Kemik erimesi yapılmış 10 tane fareye. 5 tanesine sadece şey veriliyor. Normal klinikteki tedavi edici iğnelerden yapılıyor. 5 tanesine de arı sütü takviyesi yapılıyor. O şekilde bir besleme yapılıyor. İşte belli bir zaman sonra 5 tane arı sütüyle beslenen farelerin dokularında iyileşme olduğu görülüyor. Şimdi ben de bunu referans alarak annemde bunu denedim arkadaşlar. Ama hani siz de yapın demiyorum ama ben bunu denedim çünkü kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Hızla ilerliyordu ve durduramadık. Yani birkaç yılda sürekli bir ilerleme durduramadık ve dedim ki anne bu ilaçları kes, bu karışımı kullan. Böyle bir çalışma var. Bu kadar bilim insanı yanılıyor olamaz. Ve biz bunu annemde denedik arkadaşlar. 2 yıl sonunda, yani bittikçe yaptım yenisini, bittikçe yaptık. 2 yıl sonunda arkadaşlar annemin kemik erimesi tamamen durdu. Yani doktorlar da şöyle diyordu bize. Ya ilaçlar iyi geliyor herhalde diyorlardı. Halbuki biz hiç ilaç kullanmadık bu arı sütüne başladıktan sonra. Daha doğrusu bu karışıma başladıktan sonra. Annem korse kullanıyordu. Korseyi bıraktı. Ağrıları vardı. Ağrıları kayboldu. Değerli arkadaşlar, yani ben hani bizzat denediğim için tecrübe ettim. Ya benim anneme iyi geldi, herkese de iyi gelecek diye bir kaide kural yok. Bu sihirli bir değnek değil sonuçta. Bir takviye edici gıda ama ya ben böyle bir fayda gördüm. Araştırın, sorun, soruşturun. Ve alan herkes de yani benzer şeyleri söyleyince benim için referans kabul edildi bu. Ben bunu referans olarak aldım daha doğrusu. Ve bu şekilde şeyime devam ediyorum. Bu şekilde bir karışım yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında bir arkadaşımızın annesi için yaptık gene. Arkadaşımızın annesi de trafik kazası geçirmiş ve kemiklerinde kırıklar vardı. Onun için ve özellikle de şeydi. Koah hastasıymış teyzemiz. Koah hastasıymış ve cihaza bağlıymış. Onların bir şeyi var. İşte bir körük gibi olan bir solunum cihazı var. Ben tam literatürdeki ismini bilmiyorum ama O arkadaşımıza verdik. Ya çok kısa sürede beklenenin çok kısa süresinde teyzemiz yürümeye başladı. Yani yürüyemez deniliyordu bir yıldan önce. 6 haftaki gibi bir kısa bir sürede teyzemiz aparatlarla yürümeye başladı. Ve çok enteresandır. Satürasyonu parmaktan ölçülen biliyorsunuz kandaki oksijen değeri. Sağlıklı insanlarda 95 üzeri çıkar. Teyzemizin satürasyonu arkadaşlar 87 çıkıyordu. Onların bana söylediği. 87 solunum cihazına bağlı ama oksijene bağlı 87 çıkıyormuştu. Sonrasında bu şeyi kullanmaya başladıktan sonra işte 3 ay mı 6 ay sonra işte bir kontrole gidiyorlar göğüs hastalıklarına. Çünkü o cihazı ömür boyu vermişler yani koah için. Sonrasında doktorun söylediği şey şu. Ya demiş biz cihazla demiş hani oksijenle demiş 87 çıkarken şu an demiş o cihazsız 95 çıkıyor demiş satürasyon. Ne yaptınız bu teyzeye falan demiş. Teyze sadece bunu kullandı. Yani arkadaşın söylediği bana abi tam bir mucize gerçekleşti dedi. Yani biz de hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Böyle bir sonuç beklemiyorduk ama arkadaşlar bununla ilgili de dediğim gibi akademik çalışmalar var. Yapılmış çalışmalar var. Olumlu sonuçlar alınmış. Bu bizim için referanstır. Arı sütünü internetten, daha doğrusu arı sütünü demeyelim de yani bu böyle bir karışımı internetten de araştırabilirsiniz. Faydalarına tek tek bakabilirsiniz. Bu şekilde kullanıldığı zaman bozulma riski yok. Çünkü arı sütü eriyik hale geldikten sonra 18 saat içerisinde tüketilmesi gerekiyor ve günlük 1 gram dil altına alınması gerekiyor. O da çok şey olmadığı için hani böyle nasıl diyelim sağlıklı ya yapılabilirliği zor olduğu için diyelim bala karıştırılıp yenmesi en güzel, en mantıklı olanı. Biz hepsini bir araya getiriyoruz. Bu şekilde tam bir atom yaptık. Arkadaşlar ben bunu paylaşmak istedim sizlerle.
Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Yani çevrenizde bu tarz rahatsızlığı olanlar varsa mutlaka kullansınlar. Bu bir takviye edici gıdadır sonuçta. İlaç değildir. Biz hekim değiliz, doktor hiç değiliz, şifa dağıtıcısı değiliz. Bu da bir şifa sihirli değnek değil. Ama üniversitelerin akademik çalışmalarına girmiş, kaynaklarda yerini almış arkadaşlar. Böyle bir sağlıklı bir kaynak var elimizde. Bunu değerlendirin. Bugünlük de sohbetimiz böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bilgiler, yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Bildirimlerinizi açın. Bildirimleri açtığınız zaman yeni videolardan haberdar olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.